Baysal ailemizin bayramlarını tebrik ediyorum. Ee, Şehit Emre Baysal kardeşimizin derecesi âlâ olsun. Mekanı cennet olsun. Rabbim bizlerin, sizlerin, hepimize e, Emre kardeşimizin şefaatini nail etsin diye dua ediyoruz yürekten.
Amin inşallah. Amin.
Hem e, Uğur babamıza hem Nuran annemize, yavrularımıza selam ediyorum.
Amin valim.
Gönülden bayramlarını tebrik ediyorum. Nice bayramlara sağlıkla, sıhhatle, afiyetle kavuşmak e, duasını dilimizden eksik etmiyoruz inşallah. İyisiniz inşallah. Nasılsınız Nurhan Hanım?
Sağ ol, Allah razı olsun valim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Aslında bu bayram e, kesinlikle sözümüz vardı, niyetimiz vardı. Size gelecektik. E, gelemedik bu salgın e, dolayısıyla. Tüm yurtta olduğu gibi e, bizler de evimizden çıkamıyoruz. Bu bayram sevincini e, bu salgın sebebiyle bu şekilde e, karşılatmak zorunda kaldık. Olsun, gönül gönülle hep birlikteyiz, beraberiz.
Evet.
Ben Baysal ailemiz, şehit ailemizin şahsında, şehrimizde, ülkemizde bulunan bütün şehit ailelerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlık diliyorum, afiyet diliyorum, iyi ki varsınız diyorum. Ee, kızımızı görüyorum, ee, oğlumuzu görüyorum, asker asker mahdumu görüyorum. Gayet de iyi görünüyor maşallah. Nasılsınız? Asker ağa iyi misin?
Sağ olun Sayın Valim. Çok sağ olun, iyiyim.
Ne var ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür Sayın Valim. Yedi günüm kaldı.
Yedi günü kaldı tezkereye.
Yedi günüm kaldı. Evet.
Rahim'im nasılsın oğlum, iyi misin? Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor sınava hazırlık? Haziran'ın yirmisinde sınav biliyorsun. Hadi bakalım şöyle iyi bir netice al. Güzel bir liseyi beraber gidelim,
İnşallah.
İnşallah.
kaydettireyim ben seni, oldu mu?
Oldu.
İnşallah valim inşallah.
İnşallah.
Bayram şekerini ikram edemedik, sizlerden alamadık. Bayram kahvesi ikram edemedik, sizden alamadık ama inşallah şu salgından kurtulalım. Valilikte bir misafir edelim. Bir de biz inşallah Hatice Nur Hanım'la beraber evlerinize misafir olacağız inşallah.
İnşallah valim, buyur bekleriz buyur.
İnşallah.
Selam ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Aa, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun. Valim teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Sağ olun.